Merhabalar arkadaşlar, yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün Mardin Nusaybin'deyiz. Mevlüdümüz var, mevlüdümüze hoş geldiniz. Hadi gel gidelim aşağı çocukların yanına. Hadi gelin bakalım çocuklar nereye gittiler? Çocuklar aşağı inmişler. Şimdi çocukların yanına geçeceğiz. Arkamı dönüyorum, kusura bakmayın. Benim yeğenim çekiyor. Normalde her zaman ben çekerdim. Bugün yeğenim çekiyor. Çok güzel bir yer. Cennet gibi bir yer burası. Yolunuz düşerse Nusaybin ve Midyat arası oluyor. Yani e, normalde Midyat'a bağlı. Buraya ne diyorlar? Subaşı ya da işte beyaz su da denilebiliyor. Şöyle geçelim. Şuraları gezelim birazcık. Ali gel. Ali gel.
Kim bana bunu söyledi?
Tamam.
Kim bana bunu söyledi?
Hadi gel Ali, gel gel. Gel gemiye gidelim.
Ne?
Gemiye gidelim.
Video mu?
Gemi gemi.
Gemi! Gemi!
Nuh'un gemisi.
Gemi! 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 Gemi!
Buraya gelen var mı acaba daha önce? Gelenler varsa yoruma yazabilir mi acaba?
Burada kızlar var, hep cennet diyorlar.
Aa, aa. Şu an herhalde daha sezon başlamadı buranın sezonu. Sezon başladığı zaman burası böyle cıvıl cıvıl, çok güzel, ee, çok eğlenceli oluyor.
Aa, gel şey gel şeye bakın.
Bazen canlı müzikli de oluyor. Mesela şu tarafta e, evlenme teklifleri oluyor.
Gel gel gel.
E, doğum günü partileri oluyor.
Gel şuraya gidelim mi?
Şu an insanlar var o tarafta. Geçmeyelim. Normalde şöyle bir şöyle alabilirsin. Aynı zamanda çok huzur verici. Yani buraya geldiğinizde derdinizi, tasanızı, her şeyi unutabilirsiniz.
Gel gel gel.
Çok güzel ya. Şu su sesi huzur veriyor insana. Şurası ne köprüsü olacak? Kız, Kız Kulesi.
Ee, Kız Kulesi.
Kız Kulesi yapıyorlar. İstanbul. İstanbul, İstanbul Kız Kulesi. Orası da köprü olacak galiba, değil mi?
Evet.
Yok. Şöyle oraya gemi yapmışlar. Kartal var galiba.
Gel şuraya gidelim ya. Acaba benim okum hala orada mı?
Ne?
O oyuncak okum.
Bilmiyorum, olabilir.
Tamam ben şuralara bakayım. Belki görürüm okumu.
Hadi hadi gel bu tarafa gidelim.
Bizi bizi kalmıştı.
Gel Ali gel.
Tencereme yapamamıştı.
Hadi gel.
Gelin gelin şuraya şuraya. Şuraya gidelim.
Aynı zamanda otel de var.
Gel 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 gel. Gel gel.
Yani konaklamak isteyenler olursa çok güzel, çok tatlı bir otel. Hadi gel, bu şekilde gideceğiz.
Girek girek mi girek mi?
Diğer çocukların yanına geçeceğiz.
Havuza gidelim mi?
Havuz, havuz şu an yok, havuz kapalı şu an.
Kapalı değil mi?
Boşaltmışlar havuzu. Burada yaşayan herhalde yaşlanmaz ya. Şu taraf da çok güzel yapmışlar. Orası şey olacak galiba, düğün salonu olacak.
Ben
Bizim çocuklar nerede? Biz çocukları arıyoruz da.
burada burası doluydu. Artık dolu değil. Kirli havuz vardı.
Şu an daha sezon başlamadı.
Kirli su vardı burada, kurbağalar da vardı. Burada kirli için
Ali hadi gel. Çocukları bulamadık. Çocukları arıyoruz. Çocuklar nereye gittiler?
taşıyor var. Cehenneme gitti.
Muhammed Ali kapat.
Nerede?
Oradalar. Aa bak çocuklar oradaymış.
Yaz ya! Yaz ya!
Gördük çocukları. Burası da düğün salonu olacak. Çok güzel. Kır düğünü olur vallahi.
Oraya nasıl gittiler?
Çok güzel, çok romantik düğünler olur burada.
Anne, benim kardeşlerim nasıl oraya gitti?
Kardeşleri nasıl oraya gitti hiç bilmiyorum. Bak bir tane kırmızı, bir tane morlu babaanneleriyleymişler.
He, buradan girdiler havuz tarafında.
Olabilir. Evet arkadaşlar burası böyle.
Baksana buradan yol var.
Abimin konağı. Orası abimin konağı. Nasıl yeri? Çok beğendiniz değil mi? Yeri çok güzel. Dağın tepesinde diyebilirim. Bu tarafta, bu tarafta da otel var.
Uran.
Yemeği göstersek mi acaba mevlüt yemeğini?
Evet.
Kavurma, pilav.
Nasıl şarkı?
Yani ji min dûr nekeve ji bo fikrê te ji min lazim e.
Erê.
Ha yani
Tamam.
Belediye bu.
Na vallahi dûr e.
Hava mezin.
Ben gidiyorum.
Parçaki Aa, Abdü bardağı.
Vallahi kelyayı.
He?
Kelyayı.
Ha.
Ava wê.
Ne yapıyorsun? Gene yapıyor. Yapsana.
Ne yapıyorsunuz? Ne oynuyorsunuz?
Dört kişilik.
Bana garip şimdi. Dört kişilik oyun mu oynuyorsunuz?
İki. Evet. Şimdi bulacağım.
İyi.
Bulamazsın. Bulamadım.
Bu şekilde mi eğlenmenin yolunu buldunuz?
Şu
İyi bari.
Ben bulayım buranı. Yok.